Herkese merhabalar. Uluslararası Bor Sempozyumumuz tüm hızıyla devam etmekte. TENMAK Bor Araştırma Enstitüsü olarak sergilediğimiz ürünleri göstermek istiyorum. Haydi gelin hep birlikte bakalım. Dünya rezervinin %73'üne sahip olduğumuz bor cevheri doğada bu şekilde bulunuyor ve bu şekilde madenden çıkartılıyor. Daha sonrasında farklı fiziksel ve kimyasal işlemler görerek çok formlarda ürünlere dönüştürülüyor. Bunlardan en önemlileri borik asit, özellikle cam elyaf, firit, sır, seramik sektöründe, metalürjide, korozyon önleyici olarak, katalizör olarak kullanılabilen bir malzemedir. Onun dışında elemental bor özellikle katı yakıt malzemesi olarak roket yakıtlarında dahi kullanılabilecek stratejik öneme sahip bir malzeme. Başka hangi alanlarda kullanılıyor? En önemlilerinden biri yapı malzemeleri. Pomza bloklarda çimento yerine bağlayıcı olarak kullanılır ve mekanik mukavemeti, ısıl dayanımı ve ses yalıtımını arttırır. Özellikle pomza bloklarda hem hafifliği hem de antibakteriyel özelliği nedeniyle mantar ve bakterilere karşı aynı zamanda da böcek ve haşerelere karşı da dayanıklı bir üründür. Öbür tarafta ise çok farklı ileri teknoloji malzemeler grubumuzu tanıtmak istiyorum. Bor karbür, titanyum diborür, bor nitrür gibi katma değeri yüksek ürünler bulunmaktadır. Özellikle bor karbür yüksek ergime noktası, aşınmaya ve darbelere karşı dayanımı nedeniyle özellikle savunma ve havacılık sektöründe zırh malzemesi olarak aynı zamanda askeri sınıfta koruyucu ekipman olarak kullanılmaktadır. Titanyum diborür, yüksek ergime sıcaklığına sahip, yüksek aşınma, yüksek sertlik, iyi kimyasal kararlılık ve yüksek korozyon direncine sahip olan bir malzemedir. Savunma sektöründe de kullanılan önemli stratejik malzemelerden biridir. TENMAK Bor Araştırma Enstitüsü bünyesinde borlu kaplama çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Bu kaplama çalışmalarında özellikle kimyasal ve fiziksel buhar biriktirme yöntemleri kullanarak çok çeşitli borlu kaplamalar yapıyoruz. Borun kullanıldığı en önemli diğer bir alan ise borlu kompozitler. Vakum infüzyon yöntemi kullanarak hegzagonal bornitrür ve çinkoborat katkılı kompozit plakaların üretimini ve çalışmalarını gerçekleştirmekteyiz. Hemen şurada göstermek istiyorum. Çinkoborat katkılı ve hegzagonal bornitrür katkılı plakalarımız burada bulunmakta. Aleve karşı dayanımını arttırmak üzere üretilmiş bir ürün.
Basınçlı tüplerde, gaz tüpleri gibi bu basınçlı kapların üretiminde de aynı şekilde borlu fiberler ve borlu kompozitler kullanılmakta. Hemen burada görmüş olduğunuz cam fiber esaslı, diğeri de karbon fiber esaslı tüpler. Bunlar da aynı şekilde Bor Araştırma Enstitüsü altyapısı kullanılarak çalışmaları gerçekleştirilmiş ve üretimleri yapılmış malzemeler. TENMAK Boron olarak sadece geliştirdiğimiz ürünlerle değil, aynı zamanda yayınladığımız kitaplarla da Boron 22 Sempozyumunda yerimizi aldık. Sempozyumumuz tüm hızıyla devam etmekte. Bizi takip etmeyi unutmayın.